Günümüze kadar gelen bir olay.
Peki.
Bir defa bunu söyleyenler, soranlar Efendimiz Aleyhisselam'ın sadece bir peygamber olduğunu düşünüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir peygamber olduğu gibi bir devlet adamı, pardon devlet başkanı. Medine devletinin, site devletinin başkanı. Devletlerin malumunuz düşmanı da olur, dostu da olur. Düşmanları doğal olarak savaş çıkardıkları zaman sen mukavemet etmek zorundasın. Zaten savaşa daha sonra izin verdi biliyorsunuz. Mekkeli müşrikler mallarına Mekke'de el koydu. Efendim onların mallarını talan ettiler ve oradakilere zulmettiler.
Sayın arkadaşım şu an neredeyiz?
Ondan sonra savaş daha sonra izin verildikten sonra savaş oldu.
Okçular Tepesi'nin tam tepesindeyiz.
Bedir'in, Bedir'de hezimete uğradılar biliyorsunuz.
Evet, tam depesindeyiz.
En önemli kişilerinden Ebu Cehil gibi, efendim ee, şeyin Ebu Süfyan'ın kayınbabası, kayınları, yani onun karısı demeyeyim, kardeşi,
Niye haber vermiyorsunuz buraya? Biz iki
Niye haber
babası,
saattir orada bekliyoruz.
vermedik lan?
amca vefat edince onlar ya, büyük yas tutarak Mekke'yi tahrik ettiler.
Konuşma benimle. Burada abdest, nerede su akıyor? Burada abdest alın, burada abdest alın.
Cami var ya, camiden abdest aldım da geldim ya.
Camide abdest aldım, direkt buraya mı geldin?
Hatta Ebu Süfyan kafama ben e, e, koku sürmeyeceğim dedi.
He? Bardak sıkmamadım.
Kadınlar kocalarına e, eve almadılar.
Ciddi mi?
Siz bunun intikam alacaksınız dediler. Özellikle kadınlar tahrik etti, başta Hint olmak üzere. Tabi Hint bu arada e, Hazreti Hamza da onun babasını öldürdüğü için veya kardeşini, onun intikamıyla özel biliyorsunuz e, suikastçı düştü Vahşi'yi. Ama bütün hedeflerinde Peygamber Efendimiz var. Onu ortadan kaldırmak özellikle. Onun için geldiler buraya. Yani rövanşını almak için geldiler Bedir'in. Tabi savaşın e, kızışıp başlamasıyla <clears throat> başlamadan önce Efendimiz Aleyhisselam istişare yaptı. Dedi ki rüya gördü. Rüyasında zırh giymiş, bütün sığırlar kesiliyor. Kılıcının da ucundan bir parça gedik açılmış. Kılıcı kırılmış ucu. Bu rüyayı şöyle yorumladı Efendimiz Aleyhisselam.
Hı?
Zırh benim Medinem. Kılıçın ucundaki gedik benim ehli beytimden birisi. Yani sonra şehit olacak Hazreti Hamza. Efendim kesilen sığırlar da benim ashabım. Yani yetmiş tane şehit.
İki, iki de çek hocam.
Bunları e, genç insanları düşüyor. Tabi bunlar ister biz de böyle yapalım, biz niye korkacağız falan derken artık Efendimiz içeri girdi, zırhını giydi ve çıktı. Tabi o zırhını giyerken Sa'd bin Muaz gibi Ensar'ın ve Muhacir'in büyüklerinden dediler ki siz ne yaptınız? Allah ve Resulü, Allah Resulü kafasından konuşmaz ki o vahiy ile konuşur. Siz bu hareketinizde onu şey yaptınız, başka şeye sürüklediniz. Onlar tabi ikna oldular gençler. Ama bu arada Efendimiz Aleyhisselam e, hücresinden çıkmış, zırhını giymiş. Dediler ya Resulallah tamam biz vazgeçtik, savunma harbi yapalım. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki zırhını giyen bir peygamber harpte savaşıp dönmedikçe bu zırhı çıkarmaz dedi ve e, istişarenin istişaresine uydu. Onların kararını yerine getirdi ve buraya geldiler.
Efendimiz Aleyhisselam buraya tam bin kişilik bir orduyla yerleş, yerleşmeye gelirken Abdullah İbni Übey İbni Selül denen baş münafık, hatta İbni Übey'in e, fikri, görüşü de Efendimiz Aleyhisselam'la aynı görüşteydi. Bakın, hayatta bazı şeyler çok incedir. İnsanlar bazı şeyleri sözleriyle haklı bir gibi gözüküyor ama münafık işte münafıktır. O da Efendimiz aynı görüşteydi. Dedi ki savunma harbi yapalım dedi. Ve gelirken halbuki istişare yapılmış, Efendimiz Aleyhisselam çıkmış. Dedi ki bir savunma harbi yapacaktık, siz çıktınız falan diye bir takım şeyler bahane ederek üç yüz tane adamını geri çekti. Yani şu bölgeye sahabe olarak gelenler münafık olarak döndüler. İhanet ederek. Kaldı yedi yüz kişi. <clears throat> üç bin orduya karşı yedi yüz kişi. Evet, düşman sayısı üç binmiş. Müslüman sayısı yedi yüz. <clears throat> Buraya şu anki e, ayakta durduğumuz yere, burası Okçular Tepesi. E, Abdullah İbni Cübeyr'i koymuş Efendimiz Aleyhisselam. E, buradaki okçuların başına. Ve şunu söylüyor Efendimiz Aleyhisselam, bakınız, itaate, emre itaat her yerde çok önemli olduğu gibi savaşta vazgeçilmez bir şey. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de de diyor ya, Allah'a ve Resulüne